Sefa. Bugün bir zombi oyunu oynayacağız böyle. Hatta hikaye modu. Ben hikaye açayım bir. Dünyada zombi istilası oluyor. Bu bizim eleman. Zombiler falan kovalıyor. Benzinlik buluyoruz. Benzinliğin içine giriyoruz. Şimdi sana dikkatini. Göç askeri üssü konuşuyor. Daha fazla durduramıyoruz. Kahretsin. Son uçağımız şimdi sana Gran'a doğru hareket. Buradan tahliye gemisi ayrılacak. Tüm kurtaran derhal buraya davet ediyoruz. Bir araca ihtiyacım. Herhangi bir araç. Garaj diyelim. Benzine basalım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bunu bir seri yapabiliriz. Yani seri yaparız. Yani benden başka böyle oyunlar istiyorsanız yorumlara yaz. Hayır, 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 hayır. Şimdi bir buraya basalım. Tamam. Arkadaşlar 300 abone özel bir korku videosu gelecek. Yani başka böyle korku videolarını siz çok seviyorsunuz. Mesela bak Granny videosu şu an 51 bin falan izlendi. Yani öyle. Şimdi neye basalım? Zaten başka bir şeye basalım. Sadece buna basabiliyoruz. Şimdi kanalda 4-5 tane korku videosu var. Zaten FNAF'ı korku videosu saymayın. Çünkü bir odadayız ve elektronik kapı var yani. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani pervane takalım. 1 dolarımız kaldı. Evet, mükemmel. Buraları geçelim hemen. Ya ben buna basmak istemiyorum.
Neresi gitti şimdi? Çok da bir şey fark etmedi ama. Şöyle bir alalım. Şimdi hemen hemen hemen. Şimdi ne şimdi deyip duruyorum ben ya. Ya bu arada abone olmayı unutmayın bize. Size diyor, siz abone olursunuz ama ben söylemeyi unutuyorum. 2-3 itici güç var. Çok da bir fayda etmedi ama. Benzine var. En iyisi benzin. Tek burada bassak da olur. Çok da bir cacık olmadı ama. Bu oyunu bence bir seri yaparız biz ya. Videonun başında da dedim ama. Ona doğru lan. Bitmişti değil mi? Bence iyi geldik. 77. Bir tane zırh alalım. Şimdi ya. Şimdi evet. Tamam, 300 abone özel video gelecek ama korku videosu. Sana yani tam düşünmedim yani. Motor basalım. En iyisi motor. Yani en iyisi değil de.
Bence yani bu seri yaparsak 3 yani her bölümde yani şu arabayla bence üçer üçer gideriz yani. Bence. Çünkü yani baksana 3 tane, 2 tane benzinlik, bir tane diğer benzinlikte zaten araba var. Güzel. Buradan buna verelim bence. Hem para kasıp geleyim ya. Evet arkadaşlar, 215 liramız oldu. Zaten yani iki tane benzinlik olduğu için yani daha da ya kaç tane yani dedim ya. Eğer daha çok yapsaydım yani. Tamam. Belki de. Tekerlekleri verelim. Başka bir şey verebilir miyim? Eğer bir kez daha oynasaydım diğer benzinliğe gelecektim. Yani burada bıraktım. Ama şu anda bence diğer benzinliğe geldik mi hiç bilmiyorum. Bir benzin daha bassak belki. Yani şuraya alalım. Bas bas bas. Kır buraları. Tam şurada itici güç kullansak. Ama çok kötü kullandık var ya. 116 lira geldi. Güzel. Şöyle bakalım. Tamam. Hemen hemen hemen. Yani şimdi bitirir miyiz acaba ya? Hemen hemen hemen.
Buraları geçeriz de. Tamam, alttan gideriz biz de. Aha. İlk benzinliğe geldik. Güzel bir para aldık. Yani burada bitirelim. Lan. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.